Bir düet alabilir miyiz sizden? Hava da sıcak. Mersin'deyiz.
Aynen öyle.
Evet baba. Baba elini sürme de oraya.
Vedo babadan, Vedo babadan bir tane ilahi alsak olur mu abi?
Başlıyoruz, başlıyoruz. Bir ilahi alalım Vedo. Yüksek sesle baba. Vedo sesin gelmiyor. Abi senden alalım abi. Ulaş senden alalım bir tane.
Al beni yanına ya Resulallah, sar beni bağrına ya Resulallah.
Gel lan gel, sen de gel.
Al beni yanına ya Hekim Allah, sar beni bağrına ya Resulallah.
Gel gel. Ya dur lan lan.
Hemen al gel. Al gel, al gel, al gel. Büyük versin, büyük, büyük. Nirvan abi büyük versin, büyük söyle.
Gel.
Gel Vedo gel.
Ya senin yapacağın işe.
Ayıp ya. Gel Vedo gel. He ya, hiç büyük vermesi lazımdı.
Baba bir şarkı daha alalım ya. Niye bana bakıyorsunuz ya?
Abi sen bugün tıraş olmuşsun, yakışıklı olmuşsun bayağı bir.
Güzel mi onun?
O yüzden gözümüzü alamıyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Vedo da tıraş oldu.
Saatler olsun.
Vedo'nun ellerine baksana bir ellerine bakar mısın? Bak sabah yıkıyoruz, krem sürüyoruz. O ellerinin haline bakar mısın ya? Yazıklar olsun sana Vedo ya. Gören zanneder akşama kadar sokakta çöp topluyorsun zanneder ya.
Abi çalışıyor abi. Abi çalışıyor, Vedo baba çalışıyor.
Abi bütün pisliğe her yere elini sürüyor. <laughs> Çalışıyor musun? Fabrikada işçilere maaş mı dağıtıyorsun Vedo? İşçilere maaş günü ne zaman? Ulaş bir tane daha alalım Ulaş.
Şimdi Vedo babanın sözünü kesmek istemiyor.
Vedo düet mi yapacaksınız oğlum yoksa sırayla mı ya? Kim söyleyecek ilk önce? Söyle hadi.
Söyle abi.
Bağırarak. Ya bağır bağır. Ya bağır ya.
Abi ses bu kadar çıkıyor. Nasıl artık bağıramıyorum ya.
Ya bağırsana ya. Ya ne ayıp oğlum, sesin çıkmıyor ya.
Bu aşkta zararım var, benim ne günahım var. Bitirdin helalin var, muradına erdin mi? Bu aşkta zararın var, benim ne günahım var. Bitirdin helalin var, muradına erdin mi? Sıra sende.
O da ilahi okusun.
Şimdi sıra da sende.
Sıradullah'ı okusun, Sıradullah. Sahtekar hoca. Beş liraya mevlüt okumuyor musun oğlum sen? Ramazan boyunca beş liraya on liraya mevlüt okudun. Ha?
Bence yapmaz abi Vedo baba.
Yapıyor abi, beş lira bak, beş lira ver nasıl nasıl ilahi okuyor.
Yok.
Oruç tuttun mu sen bugün? Oruç musun sen? Bak yere tükürüyor, orucum diyor.
Tövbe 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 tövbe.
Yazıklar olsun sana. Sağ.
İki tane dürüm yemedin mi?
İki tane dürüm yedin az önce.
Nasıl oruç?
Al şu bir lirayı da bir me- şey oku, mevlüt oku al. <laughs>
Vedo baba öyle ufak paralara almaz değil mi? Almaz.
Ne? Tamam tamam. Neyse hadi yeter. Bugünkü düetiniz de bu kadar olsun.
Bu kadar olur.
Teşekkür ediyoruz.
Tadımlık.
Ağzınıza yüreğinize sağlık. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz abi.
İyi ki varsınız.
Çok sağ olun.
Sizi takip eden bütün takipçilere bir şey söylemek istiyor musunuz?
Havalar sıcak, orucuz bile. Yayında ve yapımda emeği geçen.
Emeği geçen, sanki dersin pro- Çok sağ olun arkadaşlar. İzleyen herkese teşekkür ediyoruz. Yorum ve beğenilerinizi bekliyoruz. Saygılar, sevgiler, iyi seyirler.
Evet. Vedo